Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Kremadan tereyağı yapacağım bugün. Sadece beş dakika sürüyor tereyağını yapmak. Siz de eğer beş dakikada evinizde tereyağı yapmak istiyorsanız videomun detaylarını kaçırmamak için mutlaka sonuna kadar izleyin. Gördüğünüz gibi bu şekilde kremayı uygun bir kabın içerisine alıyorum. Bu kremayı süt ürünleri satan yerlerde bulabilirsiniz. Ben evimde genellikle kremadan tereyağı yapıyorum. Çok da memnunum. Sürekli bu şekilde yapıp kullanıyorum. Bol bol yapıp dondurucuya atıyorum. Daha sonra da çıkartıp lazım olduğu zaman kullanıyorum arkadaşlar. Uygun bir kabın içerisine kremayı aldıktan sonra bu şekilde hamur yoğurur gibi yoğuruyoruz. Sizlere süresini göstermek için kesinlikle videoyu kesmeden ve hızlandırmadan göstermek istedim. Yapma süresi sadece beş dakika. Hamur gibi bu şekilde yoğuruyoruz. Bakın oluşmaya başladı bile. Çok güzel mis gibi tereyağı oluyor arkadaşlar. Marketlerde tereyağı fiyatları aldı başını gidiyor. Bu şekilde büyük ambalajlarda krema aldığım zaman daha da ekonomik oluyor arkadaşlar. Ben hep bu şekilde yapıyorum. Kremayı alıp evde yapmayı tercih ediyorum ve çok da memnunum. Tavsiye ederim yani yapmanızı. Yapma süresi de çok kısa oluyor. Sadece beş dakika sürüyor söylediğim gibi. Bakın tereyağımız oldu zaten. Toparlanmaya başladı. Şöyle suyu çıktığı zaman olmuş demektir. Yakından bir göstereyim sizlere. Bakın mis gibi tereyağı oldu arkadaşlar. İnanın sadece beş dakika sürdü. Şimdi bunu temiz bir su ile güzelce yıkayacağım. Ayranının gitmesi için. Yıkamazsak aksi takdirde daha çabuk bozulabilir. Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi güzelce bir yıkayacağım bunu. Fazla olduğu için bir miktarını dondurucuda saklıyorum. Yemeklik kullanacağıma biraz tuz ekliyorum. Kahvaltıda kullanacağımı tuzsuz koyuyorum arkadaşlar. Kullanmak istediğimi do- dolabın alt gözünde, fazla gelen de dondurucuda saklıyorum.
Bakın suyunda ayran var şu anda gördüğünüz gibi. Suyu bulanık yani. Güzelce yıkıyorum. Yine aynı şekilde hamur yoğurur gibi yıkayalım. Bu suyunu süzdürdükten sonra tekrar bir kere daha yıkayacağım. iki veya üç kere yıkamamız yeterli geliyor. İkincide bakacağım, suyu temiz olursa bir kere daha yıkamayacağım. Şimdi bu şekilde topak yapıyorum. Diğer kabın içerisine alıyorum. Yaptıktan sonra e, saklama kabında veya poşette de saklayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu suyu döküyorum ve tekrar temiz bir su daha koyacağım. Şöyle tereyağını bir daha göstereyim sizlere. Şimdi tekrar bir kere daha yıkıyorum. Yine aynen hamur yoğurur gibi bu şekilde güzelce yıkayalım. Bakın bu su daha da temiz oldu. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bakın suyu çok temiz oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde bu şekilde şöyle topaklayıp alıyorum diğer kabın içerisine. Bu suyu da dökeceğim. Ve tereyağımız hazırlanmış durumda. Şimdi bu suyu da döküyorum. Bir kere daha yıkamayacağım arkadaşlar. Bu kadar yeterli.
Mis gibi tereyağımız oldu gördüğünüz gibi. Söylediğim gibi sadece beş dakika sürdü. Süt kaymağından tereyağı çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi tereyağının tamamını hazırladım. Ve şimdi uygun kapların içerisine koyup dondurucuma kaldırabilirim. Tekrar sizlere ambalajını bir kere daha göstermek istiyorum. Pastörize krema olarak geçiyor. Çok ekonomik oluyor ve çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Sadece beş dakikada da yapılıyor. Deneyecek olanlara da buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.